Ali kapı çalınıyor. Şşt. Ali kapı çalınıyor, duymuyor mu? Ali, şşt. Ali aç artık şu kapıyı. Hadi.
Kapıyı Ali!
Cemile'yi alıverem de gidelim biz gari. To- o da toplamıştı kendini, hadi. Hadi Ali.
Ali! Aç şu kapıyı Ali!
Aç şu kapıyı Ali.
Aç şu kapıyı Ali! Aç!
Hadi bırak artık.
Anne, anne çek elini, bir şey olacak eline, çekil.
Aç şu kapıyı. Yapma Ali, aç şu kapıyı. Şu kapıyı açıver artık. Ali.
Bir de Berrin Hanım'ın kuyruğu çıktı başıma ya. Anne sen mi getirdin bunu buraya?
Günahımı alma be, haberim bile yok. Sen hele şu kapıyı açıver bir. Yoksa bu iş çok büyüyecek, sen de altında kalıvereceksin.
Hayır anne.
Cemile'yi zorla mı tutacaksın burada? Ha? Hapis mi edeceksin evde? Hadi.
Hayır anne.
Aç kapıyı!
Aç kapıyı! Kapıyı aç!
Ya açsana şu kapıyı Ali!
Dinlemiyor Cemile.
Aç diyorum sana!
Cemile bana söz vermeden bu evden çıkmak yok anne.
Anne! Anne söyle şunu, açsın şu kapıyı!
Cemile! Cemile duydun mu Cemile? Cemile ben o çocuğu istiyorum Cemile. Çocuğumu istiyorum, bana söz ver. Aldırmayacağına söz ver, bırakayım seni.
Ya Ali!
Eğer onu aldırmayacağına söz verirsen hemen bırakırım seni. Yoksa seni bırakmam Cemile. Çıkamazsın bu evden. Peşini bırakmam Cemile. Bırakmam.
Yetişin! Polis çağırın! Polis çağırın! Kurtarın bizi!
Anne neden avaz avaz bağırıyorsun? Bir kötülük mü yapıyorum burada anne? Yeter ya!
İmdat!
Aç kapıyı!
Ali aç şu kapıyı diyorum sana, aç!
Şu kapıyı.
Ulan başlayacağım seni çarkına lan! Gel!
Ayırın şunları be. Birbirlerini yiyecekler.
Ali Kaptan, Ali Kaptan, Ali Kaptan tamam.
Kavga başladı, kavga başladı.
Ayırın şunları be. Birbirlerini yiyecekler. Yardım edin.
Ali Kaptan, Ali Kaptan.
Ayırın şunları be. Ayırın.
Ali Kaptan.
Ali yapma. Ali yapma oğlum. Ali.
Bırak.
Birbirlerini.
Ahmet. Gel. Gel. Delikanlı gel. Otur. Otur.
Ver anahtarı. Ver dedim. Hadi. Ali. Çabuk gidiyoruz. Hadi.
Ne oluyor burada? Sinema mı oynuyor? Hadi bakayım yerinize, yerinize çabuk. Beş dakika yalnız bırakmaya gelmiyor. Hadi bakayım çabuk yerlerinize.
Sen de gel bakayım. Hadi gel. Al anahtarını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.